Evet, Aşiyan Gücü galibiyetinin ardından çağın dış oyuncularıyla birlikteyiz. Hüseyin'le başlayalım. Evet Hüseyin, bugün sekiz iki kazandınız. Maçla ilgili neler düşünüyorsun?
Valla maç çok güzel oldu. Çok iyi mücadele ettik. Arkadaşlarımın hepsini birer birer kutluyorum. Sert geçti ama temiz geçti. Rasim, tebrik ederim arkadaşım. Kaptan, bu tebrikler.
Evet.
Bütün takıma başarılar diliyorum.
Evet Rasim, sen neler söyleyeceksin?
Ayağımdaki yaradan sonra mücadeleyi hak ettiğime inanıyorum.
Herhalde kalecinin oyunu.
Buna rağmen oyunumu bırakmadım. Yedeğimiz yoktu. Kazandığımız için tüm rakibi ve kendimizi tebrik ediyorum.
Evet, tebrikler Rasim. Evet, kaptana dönelim. Kaptan, bugün ilk açılışı yaptın. Takımda sekiz iki kazandın. Neler söyleyeceksin maçla ilgili olarak?
Valla playoff'lara çok az kaldı. Artık kendimizi denememiz gerekiyordu. Dişimize göre rakiplerle yapmamız gerekiyordu. Aşiyan Gücü çok iyi bir takım. Onlarla oynadık. Daha iyi oynadık, kazandık. Zaman zaman sertlikler oldu ama genelde centilmence geçti. Bütün rakip takıma da teşekkür ediyorum. Oyuncularımı da tek tek kutluyorum. İnşallah kalacağız. İlk on dört içinde bitireceğiz.
Evet kaptan, biz de bundan sonraki süreçte size başarılar diliyoruz. Teşekkürler. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim.